Hop Taraleylim havası.
Daha çok kadınlara ilham olsun istiyorum.
Cinsiyetinizden dolayı yaşadığınız avantajlar ve dezavantajlar.
Mesele öz yani. O özü hiç kaybetmediğin zaman dışarıdaki etkenlerin bir anlamı kalmıyor.
Evet. Hem kreatif bir yönünüz var hem de özgür bir yaşam tarzınız var.
Kendinize zaman ayırın, ruhunuzun sesini dinleyin.
Hop Taraleylim havası.
Türkiye'ye Sor programından herkese merhaba. Bugün turizmci ve aynı zamanda prodüksiyon işiyle uğraşan Fatma Nur Başaran'la beraberiz. Dilerseniz sorularımıza geçelim. Fatma Nur Başaran kimdir? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Kapadokya'da yaşıyorum. Kendi acentam ve prodüksiyon şirketim var. Daha öncesinde İstanbul'daydım. Çeşitli projelerde, prodüksiyonda çalıştım. Daha sonra Kapadokya'ya yerleşmeye karar verdim. Burada kendi şirketimi kurup şimdi 7-8 senedir de kendi işimi yapıyorum.
Hem prodüksiyon hem turizm işiyle beraber iç içesiniz.
Evet.
Bunları güzel bir şekilde harmanlamışsınız. Peki neden Kapadokya? Bize bundan bahseder misiniz?
Ya öncelikle turizmin çok yaygın olduğu bir bölge Türkiye'de. Hatta en yaygın olduğu bölgelerden biri ve en çok tercih edilen bir yer. Onun dışında ruhsal olarak da çok mistik bir coğrafya. Yani İstanbul'dan o karmaşanın içerisinden biraz yorulup buraya gelip dinlenmek bana iyi geldi.
Bu arada bahsetmiştiniz, aynı zamanda yoga eğitmenisiniz.
Evet, evet. O eğitimleri Hindistan'da aldım. Uzun süre Tantra yoga meditasyon olarak.
Hı hı.
O da bir 9 yıl oldu. Artık master düzeyindeyim.
Evet.
Onu da tabii burada çok daha rahat icra ediyorum diyelim vadilerde.
Bunun için iyi bir alan diyorsunuz.
Evet, evet.
Ruhumu güzel dinlendiriyorum.
Evet. Hem ruhsal anlamda hem çalışma hayatında benim için ideal bir yer.
Hı hı. Bize geleceğe dönük projelerinizden ve hayallerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Yapacağım projeler ya da yaptığım projeler daha çok kadınlara ilham olsun istiyorum.
Hı hı.
Yani çünkü bizim toplumumuzda ağırlıkta kadınların yaratıcılığı, üretimi bastırılıyor ve kendi kendimize de bastırıyoruz tabii, bunu sabote de edebiliyoruz bazen.
Evet.
Ama kendi yolculuklarına çıkmalarını istiyorum. Ben bir anlamda da ruhsal kişi olarak, yani o yoga meditasyon eğitimleri aldığımdan dolayı Her gün düzenli şekilde meditasyon yapıyorum. Kendi iç yolculuğuma sürekli devam ediyorum. Ve ya bu şekilde psikanaliz gibi. Hani ne istediğimi, ne yaptığımı zaten hep başından beri biliyorum.
Evet.
Bunlar ilerlerken de aslında kadının uyanışı diyelim. Yani kadının kendi içindeki potansiyelinin açığa çıkması yolunda aslında ben kadınlara öncülük yapmak istiyorum.
Çok güzel.
Her anlamda, yani hem meditatif anlamda hem de proje anlamında.
Evet.
Zaten kendi yazdığım hikayelerle, yapacağım şeylerle de bunların önünü açmak istiyorum. Yani kadınların kendi içindeki potansiyelini görmesini istiyorum.
Evet. Peki daha önceki buna yönelik projelerinizden de bahseder misiniz bize?
Daha önce Yedi Kapı diye bir kısa film çektim. Kendim oynadım.
Evet. Çok güzel.
Yedi Kapı, Yedi Çakra aslında.
Hı hı.
İşte yedi, vücudumuzdaki o yedi çakranın anlatımını kapılarla, kapıların renkleriyle.
Projenin içinde bile hem turizm var hem <laughs> prodüksiyon var.
<laughs> Aynen, hepsi beraber.
Evet.
Mesela o yedi çakrada aslında çakraların şeylerini anlatıyor. Birinci çakrada işte renkini, ne yapmak istediğini.
Evet.
Öyle hatta YouTube'da yayınladım onu herkes görebilsin diye.
Evet.
Ya bu tarz şeyler yapıyorum, yazıyorum ama daha büyük projelerle işte Hindistan'la zaten çok bağlantım olduğu için
Telif atmazsanız birkaç görüntü alalım, videonun üstüne atalım.
yok, alabilirsiniz.
Olur.
<laughs> Alabilirsiniz.
Öyle bir şey yapalım o zaman.
Aynen. Yani hem kendi yolculuğuma devam ediyorum hem de bir şekilde insanların da bunlardan faydalanmasını istiyorum.
Hı hı.
Çünkü herkesin imkanı olmayabiliyor. Ben sürekli iş yaptığımdan dolayı Hindistan'a gidip geliyorum. Hem de hocalarımla beraber işte eğitim alıyorum.
Hı.
Devamlı yolculuk devam ettiği için. Oradan aldığım eğitimleri Türkiye'de uygulamak istiyorum, göstermek istiyorum. İnsanlara da bu şekilde açılsın, aydınlansın istiyorum.
Peki ticarete atılmak isteyip korkular, endişeler yaşayan kadınlara buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı. Ya çok tabii ki yani çok kolay olmayabiliyor ama kendilerine inanması gerekiyor. Çünkü çok fazla rekabet piyasası var. Tabii ki erkek egemen bir toplum var. Onun da etkisi var. Ama hani cinsiyet ayrımcılığı yapmadan aslında hani ben ona her zaman önem veriyorum. Hani ruh gibi düşündüğümüz zaman hani bana yani illa böyle erkek olmak gerekmiyor ya da o biraz çalışarak düzenli şekilde yani ve ben her zaman dürüst ve açık olarak hayatımı sürdürdüm.
Hı. Evet.
İş hayatında da bu şekilde devam ettim. Zaten sizin gibi olanlar sizi buluyor. Yani aynı frekansta olan insanlar aynı kişilerle iş yapabiliyor.
Evet.
Ben o yüzden hani kendi adıma söyleyeyim. Ben yolumu bu şekilde buldum. Hani herkesin aynı olması gerekmiyor.
Evet.
Ama hani açık olmak, net olmak, dürüst olmak, ne istediğini bilmek, nereye varacağını bilmek o zaten insanı doğru yola götürüyor.
Evet.
Doğru sonuca götürüyor.
Ticaret hayatınızda cinsiyetinizden dolayı yaşadığınız avantajlar ve dezavantajlar. Bunları merak ediyoruz.
Yani <chuckles> tabii şöyle diyorum ya, ben biraz daha olaya kadın erkek olarak bakmadığım için <chuckles> ama toplumumuz bakıyor.
Ama toplumumuz bakıyor sonuçta. Hı hı.
Ama net olduğunuzda karşı tarafa, yani sonuçta benim işimle mi ilgileniyorsun ya da bedenimle ilgileniyor musun diye soru sorabiliyorum ben mesela çok net bir şekilde yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani eğer işimle ilgileniyorsa o şekilde devam ediyorum.
Evet.
Ama hani bunu kullanmak isteyen tabii ki yani evet doğru, hani bu şekilde ilerleyen ilişkiler var. Burada belki kesebilirsiniz ama bilmiyorum, tamam mı?
Hı hı. Tamam, tamam.
Ama gerçekten öyle bir şey oluyor. Hani bazı kadınlar öyle iş yapıyor yani.
Evet.
Ama herkes aynı cins.
Cinsiyetini kötüye kullanan da kişiler var diyorsunuz. Evet.
Yani biraz evet kullanan var tabii.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kadınlığını kullanıp iş yapmak isteyenler var.
Hı hı. Evet.
Ama hepsi aynı şeyde değil tabii bunun.
Evet.
Ve bu karşı tarafta öyle bir beklentiye girdiğinde zaten onu anlıyor yani.
Evet.
Hani ne yapmak istediğini anlıyor ve ona göre de denkleştiriyor yani.
Bunu cinsiyete indirgemek kesinlikle yanlış bir şey.
Bence çok doğru değil. Evet ama biz maalesef ülke olarak işte o erkek egemen toplumda yaşadığımız için öyle.
Evet.
Ama değil, bence bu sene tamamen dişil enerjinin yoğun olduğu bir sene. Bu sene kadınların senesi.
Vay halimiz o zaman.
<chuckles> Çünkü kadınlarda yaratım gücü var.
Evet.
Yani doğum yaptıkları için mesela en basitinden. Hani siz de bir kadından doğdunuz yani.
Evet.
O yaratım gücü çok yüksek olduğu için kadının <laughs> ama hayır fiziksel olarak.
Tabii bu hikayenin içinde babam hiç yoktu benim. Evet.
Fiziksel olarak. Fiziksel olarak yani bedenden bir varlığın dışarı çıkması.
Aynen. Hı hı.
O yaratım gücü ister istemez o kadını da güçlü kılıyor.
Peki Fatma Hanım, hayatımda dönüş noktam dediğiniz bir yer var mı?
Şöyle yola çıkma hikayem var.
Evet.
Yine böyle serbest çalışırken bir kadınla tanıştım. Almanya'dan gelen bir kadınla. Sanatçıydı kendisi. Böyle sohbetlerimiz oldu. Bana şey dedi, senin işte ruhun çok farklı, yola çıkman lazım. Sadece böyle bir cümle kurdu. Hani ben o zamanlar ne demek istediğini anlamamıştım. Sonra beraber vadiye gittik, çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Gerçekten 15 gün içerisinde ben sonra Hindistan'a gittim. Ya yola çıkma hikayem böyle oldu.
Evet.
Ondan beri de yollardayım. <chuckles> Yani hem geziyorum hem de mesleğimden dolayı turizmde ya da işte prodüksiyonda insanlara da hizmet veriyorum.
Size bir sosyal medya sayfası açalım Fatma Nur Yollarda diye.
İkisini ortak. <laughs> Olabilir.
Yani güzel olur.
Olabilir aslında, güzel olabilir. <chuckles> Aslında doğru.
Çok özgür bir ruha sahip olduğunu söylediniz.
Evet, evet, evet.
Yani biraz açar mısınız, detaylandırır mısınız bunu? Evet.
Yani ruh gezgin, o demek istemediğim o. Yani bir yere böyle sabit kalma, yani bir yere ait olmama.
Kimisi bunu şey için söyler mesela.
Hiçbir yere ait hissetmiyorum yani.
Gece saat 3'te çorba içmeye canı çeker, gider çorbacıya çorba içer ve ben çok özgür ruhlu bir insanım der.
He.
Ama bu özgür ruhlu olmak,
Yani o çok bedensel bir şey değil benim söylemek istediğim.
evet,
Daha çok ruhsal bir şey.
Ruhsal boyutunu aslında.
Ruhsal boyutu ama aynı zamanda da hani fiziksel olarak da dediğim gibi hani bir yere gitmek istiyorsam gidiyorum.
Hı hı.
Hani beni hiç kimse tutamıyor o sırada.
Evet.
Ve bir şeye karar verdiysem ya da beni bir yer çekiyorsa, gel diyorsa gidiyorum yani. <laughs> Yaşayacağım şey, tecrübeler.
Evet.
Yani dediğim gibi pratikte yaşıyorum yani. O pratikte bir sürü insanla temas ediyorsun, bir sürü şey, yeni bir şey öğreniyorsun.
Evet.
Bunlar sana katkı sağlıyor ve bu yaşamında yeni bir tecrübe ediniyorsun.
Evet. Yani ruhunuz neredeyse bedeniniz de oraya adapte etmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Biraz ruhumu takip ediyorum.
Evet. Çok güzel.
Aslında hepimizin yapması gereken de o diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani
Yani özellikle son zamanlarda, yani bu işte pandemiden sonra, depremden sonra, dünyada bir sürü değişimden sonra aslında insanların ruhunu dinlemesi gerektiğini birçok idrak ettik yani.
aynen. Yani kimi ruh diyor, kimi kalp diyor, kalbini dinlemek diyor.
Evet, hani ruh, kalp aslında hani bu evrene bağlı hepsi, ikisi de.
Evet. Evet.
İkisini de dinlediğinde zaten şey değil. Ve mutlu oluyoruz.
İnsan her şeyi beynine yüklediği zaman taşlaşıyor gibi bir durum aslında.
Ya zihin zaten her zaman insanı, zihin daha çok dışarıdan edindiğimiz.
Evet.
Biz doğduğumuzda hiçbir şey bilmiyoruz.
Hı hı.
Bebekken, çocukken düşünün ne kadar mutluyuz mesela.
Evet.
Sonra ne oluyor? Dışarıdan bilgiler, anne babanın şeyleri, işte feodal yapılar, işte ülkenin durumu vesaire diye bir sürü zihne doluyor ihtiyaçlar.
Evet. Evet. İhtiyaçlar.
Sonra biz ne yapıyoruz bunu? İşte meditasyonla zihindekileri boşaltmaya çalışıyoruz. Bize ait olmayan şeyleri indirmeye çalışıyoruz. Bu aslında çocukluğa dönmeye çalışıyoruz. Benim ruhum hep çocuk. Ben özgür olmasını demek istediğim o aslında.
Evet. Evet.
O çocuk ruhumu hiçbir zaman öldürmedim. Öldürmek de istemiyorum. <laughs> Bu şekilde devam ediyorum yani.
Yani Kapadokya da aslında bunun için tam da söylediğinizde uyuşan bir coğrafya.
Evet, evet,
Yani siz söyleyince şu anda daha daha anlayabiliyoruz.
evet,
Yani insanlar burada zamanında gelmişler.
evet, evet.
Kayalara oymuş, ev yapmışlar kendilerine.
Ve dışarıdan hiçbir etken yok.
Burada yaşamışlar. Evet.
Yani apartmandı, trafikti, gürültüydü vesaire. Her yer işte taş, kaya, mağara.
Adam dememiş ki ya benim bir müstakil evim olsun, önünde havuzum olsun.
Hiç öyle bir çabası olmamış.
Yani evet.
Minimal yaşamak. Aslında zaten ne oluyor? İnsanlar zengin oluyor, sonra tekrar ne işte küçük bir kasabada yaşayayım, minimal yaşayayım, öze ineyim.
Evet. Evet.
Öz, mesele öz yani. O özü hiç kaybetmediğin zaman dışarıdaki etkenlerin bir anlamı kalmıyor zaten.
Evet. İhtiyaçlarımızı kendimiz yaratıyoruz gibi bir durum.
Aynen. Zaten insanın ihtiyaçları çok düşük aslında.
Hı hı.
Yani çok büyük şeyleri yoksa hayattan, beklentileri yoksa minimal şekilde yaşanabiliyor.
Evet. Hem kreatif bir yönünüz var hem de özgür bir yaşam tarzınız var. Peki bunu işinize nasıl yansıtıyorsunuz?
Hı hı.
Bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle acenta bazında söyleyeyim bazı şeyleri.
Hı hı.
Şimdi normalde bölgede devamlı olan Red Tour, Green Tour diye iki tane uygulama var. Sürekli her gün devam ediyor.
Hı hı.
Biri bölge turu, biri de Ihlara tarafında. Şimdi bunları yapıyoruz. Onların dışında da son zamanlarda çok daha revaçta işte balayı turları geliyor Kapadokya'ya. Sabahları fotoğraf çekilme, balonla beraber fotoğraf çekilme, işte klasik arabalarla, elbiselerle vesaire, bu başka bir yer aldı. Ben de prodüksiyon kısmında bunlara öncelik sağlıyorum.
Onun dışında da insanların isteğine göre özel tur programı hazırlıyorum. Kişinin isteklerine göre sunuyorum.
Evet.
Ona göre yol alıyoruz.
Yani özellikle izleyicilerimiz bunu çok merak eder. Yani Nevşehir bölgesine geldiğim zaman ben çok dehşet paralar cebimden çıkacak mı?
Hı hı.
Neler yaşayacağım? Başıma ne işler gelecek diye.
Hı hı.
Siz bu konuda kendi işinizle ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
Şöyle söyleyebiliriz. Herkesin bütçesine göre bir program hazırlayabiliriz. Ya çünkü çok fazla opsiyon var.
Evet.
Çok fazla. Ki dediğim gibi kişinin isteğine göre. Kişi ne istediğini bildiğinde, söylendiğinde biz onlara göre bir paket hazırlayıp sunabiliriz.
Evet. Yani şunu diyorsunuz, ben cebimde şu kadar param var, buna göre bir tatil yapmak istiyorum diyen bir kişi o fiyatın üstüne çıkmıyor diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet. Ona göre düzenleme yapılabilir.
Çok güzel. Evet, Fatma Hanım'la bir programımızın daha sonuna geldik. Peki Fatma Hanım, izleyicilerimize buradan son olarak seslenmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim söyleyeceğim, kendinize zaman ayırın. Ruhunuzun sesini dinleyin. Kapadokya'ya geldiğinizde de her türlü bütçeye uygun servisimizle sizlere hizmet vereceğiz.
Teşekkür ederiz. Sizle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de çok memnunum.
İnşallah bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim.
Hop Taraleylim havası.